Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte efsane serimiz harikulade, bombastik, efsane serimiz olan kaleci kariyerimizin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi ilk maçımıza geçeceğiz. İlk maçımız Kasımpaşa ile. Oğlum bekleyin lan, geliyoruz. Evet, kaleye geçtik. Hatay'dayız. Bildiğiniz gibi.
Burası bizim mahalle.
Evet, şimdi ilk atak geliyor. Çok heyecanlıyım hocam. Vallahi kendimi çok geliştirdim. Efsane bir kaleciyim artık. Bak topu aldı hemen kral. Koşuyoruz. Hemen ilkten atak geldi. Nasıl koşuyorum görüyorsunuz.
Volkan riskli hareket. Volkan iki oyuncu arasından çıktı Volkan. Pası.
Yani depar atıyorum resmen. Ver oğlum şuraya. Allah belanı. Ulan. Vurdum lan. Allah cezanı oğlum, bir an heyecanlandım bak. Zayıf vurdu çünkü bizim sağ ayağımız sakat gibi. Bak vurmasın o. Şimdi bak atacak o oraya. Allah'tan atamadı, bizimki yine aldı. Bu sefer bizi koşturmadılar. Bir serbest vuruş dedi. Hocam bak serbest vuruşlardan korkarım. Şimdi ben şöyle bir durayım. En kötü koşarız kaleye doğru. Hop kafa vurdu. Allah belanı hocam, uçtum kurtaramadım ya. Parmaklarımın ucuyla çeleceğim, çelemedim adam kafasını.
Senin kafanı sikeyim.
bir bir olmuş Allah'tan. Evet, şimdi ikinci maçımız Başakşehir'e karşı. Oğlum bizim forvet Çorumlu Amir gitmiş oğlum, bu kim lan?
Bu lavuk kim abi? Oh God! Oh God!
Bunu değiştirin oğlum, bu Çorumlu Amir'i getirin çabuk. Lan rakip kaleciyi görüyoruz. Oğlum takıma zaten yeni yüzler gelmiş, hiç alışamadım onlara da. Evet, şimdi Başakşehir için orta fırsat diyor ama biz tabii ki de kendimizi görmüyoruz. Hadi oğlum lan bak. Ben görmeden kurtarırım lan. Hadi lan aslanlarım benim.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Bak şuraya nerede? Aldı lan. Helal aslanım benim. Kurtardı Allah'tan. Ben görmüyordum zaten. Şimdi Başakşehir hücumu bir sıfır olmuş. Yok lan biz yeniyoruz oğlum. Helal lan bize. Şimdi o oradan şutu çekecek bak. Hazır mısın? Vur lan. Vuramaz ki oğlum. O nereye vuruyor lan? Onda o cesaret var mı? Çünkü kalede ben varım. Etten duvarım lan resmen. Şimdi ortayı açabilir. Yaklaştı. Helal lan. Ama at at dışarı at. Taca at hatta. Ya hocam şu penaltı olmasın ya. Bak üstüme vuracağına yüzde yüz eminim. Hazır mısınız? Hadi lan. Hadi lan. Atla lan. Allah belanı. Bu ne biçim kaleci? Üstüne gelen şutu yiyor ya. Hocam bu ne, bir penaltı geliyor. Allah'tan kazanmışız lan. Evet, şimdiki maçımız Beşiktaş'la. Oğlum bak zorlu maç. Beşiktaş bekle bizi.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Evet, şimdi kalemize geçtik. Tabii ki de taraftarlardan o ses yine yükseliyor. Hocam yine penaltı geldi ya. Allah kahretsin, penaltı
Hay anasını satayım ya.
atmayın ya. Penaltı tutamıyoruz zaten. Yine topun başında Abubakar. Oğlum atarsın bak, üstüme attın sen. Sen ben sana güvendim. Allah belanı yedik.
Hep vazgeçmek.
Hocam kol bozuk, yoksa uçacağım da kol bozuk hocam. Bir tane daha geldi, Allah belanı ya.
Kaçırmayın o dozu. Ya
Oğlum ben koşacağım lan bu saatten sonra. Bu topu tutmanın tek ko- çaresi koşmak lan. Koş. Allah belanı, yine aynı köşeye attı.
Bulundu ve
Kol bozuk olduğu için atlayamıyorum. Atlama tuşuna. Yere git lan buradan.
Bir tane daha penaltı gelirse oyunu sil direkt. Kapatıyorum oyunu. Şimdi bu golü yemeyeceğim oğlum bak çok sinirlendim. Zaten penaltı harici gol yok sizden. Aldın onu. Ver ben bir gol atayım lan. Çok fena sinirlendim zaten. Abubakar. Heh lan ağzını böyle folloş ederim oğlum seni. Çekil lan. Ver. Ver Abid. Neredesiniz lan? Top verin. Top şu an radardan takip ediyorum. Ver pası. Heh helal. Ama verdiğim pasa bak, şut çekiyor resmen. Şuraya oyna lan. Tamam şu an iyi. Hocam. Hocam ayağıma vurdular. Görmüyor musun ya?
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
dört virgül dört oynuyoruz. Reytingimiz bok gibi. Takımdan bizi kovabilirler yakında. Şimdi Beşiktaş'tan bir atak geliyor. Bari bir şut çekin de şut kurtarayım da puanım artsın. Şut gelmiyor ki, sadece penaltı geliyor. Rebic. Rebic vurma lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan yine uçuyordum, yine vurdu, kurtardı. Heh, Allah'tan gitti top, maç bitti. Hocam. Sadece penaltı geliyor. Ben başlarım böyle oyunun zevkine. Evet, şimdiki maçımız Konferans Ligi'nde. Bak birinci maçı kaybetmiştim oğlum. İki tane penaltı atmıştınız. Bak hala unutmuyorum. Bunlar da penaltı atmasın bir daha. Şimdi onlarla oynayacağız. Bekleyin oğlum. Türk'ün gücünü bunlara da göstereceğiz. Bekleyin. Evet, şu an tek isteğim penaltı olmaması. Çünkü penaltı tutamıyoruz. Kol bozuk hocam. Yoksa biz de biliyoruz herhalde penaltıyı atlamayı. Evet, şimdi onlar bir atağa kalkıştılar. Vurduracak mı? Allah'tan kurtardım bak. Reis ellerini açtı, kurtardı. Bir kontra atak geliyor. Oğlum bak burada çok fena, çok ciddiyim oğlum. Ligi hadi boş verdim de burada olmaz. Burada gol yiyemeyiz. Ver lan pası. Ver bana. Hocam bir dur, bir pas atak bari ya. Yine bir kontra atak, dakika altmış bir. altmış bir Trabzon'a selam. Bu adamlar buradan gol atarsa ben de adam değilim. Kaptırdık. Allah belanı, iyi ki penaltı olmasın dedik ya. Hocam penaltı tutamıyoruz bak.
Hay anasını satayım ya.
Ben şöyle bir pozisyonumu aldım aga. Allah belanı, ters köşeye yatırdı pezevenk. Oğlum bak bir daha penaltı olmasın. Şu adam offside'de oğlum, buna pas gelirse offside. Sen zıplasana şunun önüne. Helal. Şu an bir gergin.
Wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Oy! Oğlum nasıl kurtardım ama? Hocam. Hocam maaşa zam gelmez mi? Helal lan, yenmişiz lan bir de oğlum bak. Gücümüzü gösterdik oğlum onlara. Evet bakın haberlere çıkmışız. Kritik kurtarışlar yaptı diyor. Teşekkürler hocam. Bir tek bizi haberler biliyor ya. Neyse o zaman şimdi son maçımıza geçelim. Evet son maçımız otuz puanlı Fenerbahçe'ye on beş puanlık bizim takım. Onları da yenmek için sahaya çıkacağız. Oğlum bu arada Çorumlu Amir geri gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Evet. Fenerbahçe'deyiz bu sefer. Oğlum karşıyı gösteriyor bak. Kamera bile oraya gidiyor ya. Bak adamın altında üçgen çıkıyor. Ona bastım. Alın lan o topu. Hadi lan aslanlarım. Saldırın lan.
O top buraya gelmesin. Aha aldı bizimki. Ver lampası. Tamam. Kurtardık. Hocam bak Allah belanı ya. Şimdi çıldıracağım şimdi, ekrana yumruğu kafayı vuracağım ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Sürekli penaltı geliyor lan. Oğlum Fenerbahçe'yi göndermem lan mı yoksa sürekli penaltı? Hop. Allah'tan üstüme vurdu lan. Helal lan.
Kardeşim aşık oldun mu dedik.
İlk defa penaltı kurtardım. Yorumlarda tebrik mesajlarınızı bekliyorum. Bugün artık bir daha kurtaramam zaten penaltıyı. O bir kerelikti. Üstüme vurdu diyor o da. Tamam bak tehlikeli oldu. Lan vuramaz ki oradan. Hop çekip çekip vurur mu? O Allah belanı oğlum.
Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon.
Ne oluyor lan bize oğlum? Parmaklar büyülenmiş lan yine. Oğlum bir atak daha geliyor. Oğlum bak kurtarın lan onu da. Yemeyeceğim oğlum gol. Penaltı harici bana gol atmak imkansız bu saatten sonra. Helal. Top kaybı dedi. Ratingimiz bayağı yüksek. sekiz virgül altı. Bir tane şut kurtardım hocam o yüzden. Bu ara pası atabilir. Al ondan. Al hadi. Aha yaklaşıyorlar bak. Helal. Helal Gulam. Oğlum bak geri oynayın. Allah belanı, bir koşacağız hemen kaptırın ya. Neyse dakika kırk dokuz. Fena ataklar geliyor sürekli bak. Durmuyor. Tehlike. Tehlike. Vurdurma. Helal. Oğlum bir tane daha geldi. Ratingimiz dokuz oldu. Resmen ona doğru koşuyoruz oğlum. Şimdi birazdan penaltı olur. İnşallah olmaz. Hop. Allah belanı oğlum, ne oluyor lan? Ne biçim kurtardım lan? Böyle yattım uzandım derken penaltı geldi.
What's going on, man?
Hocam. Hocam bu Fener bizi yensin diye daha ne yapacağız hocam? Parmaklarımı bağlayayım da oynayayım hocam. Oğlum bak üstüme vur lan bir daha. Allah belanı ya. Hocam bak o kadar kurtardım. Bir penaltıya yiyoruz işte ya. Hocam maç bitti de ne yapayım hocam ya. on tane kurtardım, bir tane penaltı geliyor, onu da yiyoruz ya. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Serimizin diğer videolarını da izlemeyi kesinlikle unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.